Punpul'u nasıl hatırlayalım?
Nasıl hatırlarsın yavrum? Zaten gördüğünüz gibi hatırlarsınız. Ama geriden gelecek torunlarıma da Allah fırsat versin. Babalı analı büyüsünler. Ne zaman ki kabristanın üstüne gelirseniz o sıra hatırlarım.
Öğüt olarak ne vermek istersin? Ne yapsın?
Öğüt olarak akıllı olsunlar, <laughs> Müslüman olsunlar. Kendi ekmeklerini kendiler kazansınlar. Onun bunun malında canında gözü olmasın.
Evet dede. Hacı dedem. Kendinden biraz bize bahseder misin?
Ben bin dokuz yüz kırk doğumluyum.
Nerede doğdun dedeciğim?
otuz, otuz dokuz.
Ardahan Göle ilçesinde.
Ardahan'ın Göle ilçesinde. Okula gittin mi dede? Eğitimin?
bin dokuz yüz kırk sekizde okula başladım.
bin dokuz yüz kırk sekizde ilk ortaokula.
Ortaokula gitmedim. İlkokul, o zaman ortaokul ben nerede bulaydım? <clears throat> elli üçte ilkokulu bitirdim pek iyi dereceyle.
Sonra ne yaptın dede?
Ondan sonra öğretmen okuluna Susuz'a gidecektim. Babam vermedi.
Niye vermedi?
Kıymadı yani bizi.
Ha, çile çekersin diye.
He, kıymadı. Sonradan köylerde gezici kurslar açıldı. Demirci, marangoz. Ben marangoz bölümünü seçtim. iki üç sene, iki üç sene çalıştım. Hoca dedi ki seni Kars Sanat Okulu'na götüreyim, kaydedim. Bir yılda orada devam et. Sanat öğretmeni olarak çık. Ona da baba müsaade etmedi.
Onda da yine çile çekersin diye mi?
Evet. bin dokuz yüz altmış dörtte asker oldum.
Askerliği nerede yaptın dede?
Urfa Balıklıgöl'de.
Acem Birliği mi?
Acemi Birliği'mi Ankara
Ankara.
Etimesgut.
Etimesgut'ta yaptım. Tekrar bölüğüme döndüm Urfa'ya.
Evet.
Efendim altmış ikinin yedinci ayında terhis oldum. Ondan sonra şubeye yazıcı alıyordular. Ben de muhabere çavuşuydum. Hemen kabul ettiler. Baba bırakmadı. Oraya da bırakmadı.
<laughs> Dedenin, babanın adı ne dede?
Casim dede.
Ne iş yapıyordu de, baban?
Ne çiftçiydi. Ne iş yapacak adam? Ondan sonra şey açıldı. Yurt dışı Avrupa.
Avrupa'ya nasıl gittin?
bin dokuz yüz altmış dördün Nisan'ın on beşinde <clears throat> Belçika'ya gittim. Yeraltı maden işçisiydim. altmış dörtte gittim, yetmiş ikide kesin dönüş yaptım.
sekiz sene.
sekiz senenin bir iki üç senesi Türkiye'de geçti. Gelirdim iki ay, üç ay kalır bir daha giderdim.
Belçika'da yaşadığın en zor anı neydi dede? En zor anı.
Belçika'da yaşadığım en son anım Yeraltıdır tabii.
İlk yer altına indiğinde ne hissettin? İlk yer altına indin ya böyle. Korktun mu?
İlk, ilk adam yer altında bir tünele merdiven koymuş, yukarıdan sürünerek dizlerin üzerine zaten gezemiyorsun. Hep dizlerin taş batır, kolların taş batır. Ee, Allah Allah, yukarıdan beton kayalardan parçalar, onları hep elimden tökerim ki düşmesin <laughs> diye. Zaman zaman alıştık işte.
En iyi arkadaşın kimdi? Belçika'daki en iyi arkadaşın.
En iyi arkadaşım Belçika'da Nevşehir Avanos'tan. Kazım Yazgı vardı. O da rahmetli oldu gerçi birkaç senedir.
Mekan cennet olsun.
Amin. Velhasıl <clears throat> kelam oradan kesin dönüş yaptım. Geldim esnaflığa başladım.
Evliliğini anlattın mı?
Gölede esnaflık yaptım otuz otuz beş sene.
Olmaz ki atlamış.
Anneannemle nerede tanıştın dedi. Onu, onu niye atlıyorsun sen?
Anneannenle, anneannenle köyde tanıştık. Köyün en güzel kızıydı. Benim için bayılırdı böyle. Ondan sonra görücü usulüyle evlendik.
Zaten tanıyordum.
Daha önce daha önce tanışmış mıydınız? Hiç konuşmuş muydunuz?
Zaten köyde hep bir aradayız ya.
Hangi köy?
Dedeşen köyünde. Böyle aynı uzaktan halamın kızı
Anneannem de mi Dedeşen'de? Ha, akraba evliliği.
sayılır.
Sen Belçika'dayken dede hiç çocuğun oldu mu?
Belçika'dayken oldu.
Hangi çocuğun sen Belçika'dayken oldu?
Kim o?
Oğlum, oğlum ora bitti daha. Sen bana dön.
Ora bitti mi? Tamam. Dedeciğim sana biraz ara veriyoruz. Anneanneme döneceğiz. Evet anneanne.
İpin ucu kaçıyor.
Sen nerede doğdun? Sen kendinden bahset bize biraz.
Dedeşen köyünde doğdum oğlum.
Kaç yılında doğdun anneanne?
bin dokuz yüz otuz sekiz.
bin dokuz yüz otuz sekiz yılında.
Evet.
Okul?
İlkokul, ilkokul.
Okula gittim.
Kim okudu?
İlkokul mezunu mu?
Kim okudu?
Evet.
Seni kim okuttu?
Ben, benim babam eğitmeniydi.
Babanın adı neydi?
Ben babam da eğitmen Mustafa.
Bakalım.
Mustafa Gürer.
Mustafa Gürer.
Evet.
Okuldan sonra ne yaptın okul bittikten sonra?
Bir sene babamda okudum. İkinci sene gelince Sivin'den Cemal öğretmen geldi. Cemal Akyıldırım. Onda okudum. O, benim okuduğum iki sene. Çıkarttılar okuldan. Kızsın ne diyeceksin Halit oku.
Pişman mısın? Okumadığına pişman mısın?
Pişmanım, çok pişmanım. Allah canımı alsın.
Buradan buradan kadınlara...
Ama bak Cemal öğretmen bana dedi ki sen beşinci sınıfı bitir. Ben seni şey, Cilavuz'a göndereceğim. İşte devam edeyim. Beni çıkarttılar, çok pişmanım. Okumadığıma pişmanım ama
Anneanne, okumayan kızlara bir şey söylemek ister misin?
söylerim.
Söyle hadi.
Ne yapsınlar, etsinler, okusunlar, kendi paralarını kendiler kazansın.
Ayağı kendi ayağının üstünde dursun.
Kendi ayağının üstünde dursun, kendi paralarını kendi kazansın.
Peki dedemle nasıl tanıştın anneanne?
Dedenle oğlum, deden hiç o yanıya bu yanıya etmesin. Biz bir köyün insanlarıydık. Hiç birbirimizi yakında gördüğümüz yok. Büyüklerimizin dediklerine göre biz de kabul ettik. Geldiler, aldık, verdik.
Görücü usulü evlendiniz.
Görücü usulü.
Peki dedemi sevdin mi sevmedin mi? Gerçekleri açıklamanın vakti geldi.
Sevdim.
<laughs> Dede sen anneannemi sevdin mi?
Tabii. Ba bayılırdım. <laughs>
<laughs> Anneannem e, at mevzusu vardı bir tane, hatırladın mı? Bana anlatmıştın. Çok kısa anlatmak ister misin?
Ben mi?
Anneannem, dedem fark etmez.
Ben şimdi sana anlatayım oğlum.
Dedem biraz...
İşte devam edeyim. Ben çıkarsa çok pişmanım. Okumadığıma pişmanım ama
Anneanne okumayan kızlara bir şey söylemek ister misin?
söylerim.
Söyle hadi.
Ne yapsınlar, etsinler, okusunlar, kendi paralarını kendiler kazansın.
Ayağı kendi ayağının üstünde dursun.
Kendi ayağının üstünde dursun, kendi paralarını kendi kazansın.
Peki dedemle nasıl tanıştın anneanne?
Dedenle oğlum, deden hiç o yanıya bu yanıya etmesin. Biz bir köyün insanlarıydık. Hiç birbirimizi yakında gördüğümüz yok. Büyüklerimizin dediklerine göre biz de kabul ettik. Geldiler, aldık, verdik.
Görücü usulü evlendiniz.
Görücü usulü.
Peki dedemi sevdin mi sevmedin mi? Gerçekleri açıklamanın vakti geldi.
Sevdim.
<laughs> Dede sen anneannemi sevdin mi?
Tabii. Ba bayılırdım. <laughs>
Anneannem e, at mevzusu vardı bir tane, hatırladın mı? Bana anlatmıştın. Çok kısa anlatmak ister misin?
Ben mi?
Anneannem, dedem fark etmez.
Ben şimdi sana anlatayım oğlum.
Dede...
Şimdi yaylalar çıkardı, hep tomarı yani familyanın içinde bir tane erkek binerdi. On tane aile demek ha.
Familya aile demek değil mi? Heh.
O, o sülalede.
On tane o süle yani. On tane, on beş tane de kız binerdi giderdik. Rahmetli kardeşim gitti Urut, Urut köyünden bir tane at getirdi. O atın anası da bir karıyı parçalamıştı.
Evet.
Onu getirdi, ben epeyce de bindim. İki, iki saat zaten baktım bu beni parçalayacak. Emmin oğlu Pirali aldı.
Kirali. Emminin oğlu Kirali. Kirali.
Emmin oğlu Pirali.
Hı hı.
Evet.
At parçalayacak diye korkuyorsun değil mi seni?
Parçaladı zaten, evet. Hepsi bilir bunlar. Atları ondan dedemden değişti. Yani yakın yakın bu Pirali değişti.
Dedem.
Ben değişmedim. Hiç yanına gitmedim.
Hmm. Yani dedem at sana zarar vermesin diye kendi atını mı verdi?
Heh, aynen öyle.
He, Pirali at bana zarar vermesin diye Pirali götürdü. Atı değişti. Bu da atı bindi, atın heybesi de gevrek dolu, her şey dolu. O getirdi atını oraya çaktı, ben de bunun atını oraya çaktım. Hiç birbirimizi görmedik.
Peki. Anneanne dedem Belçika'dayken çok zorlandın mı? Tek başına kaldın, o kadar çocuğa baktın.
Vallahi zorlandım.
Dedem dedem Belçika'dayken
Ya çocuklarla ben zorlanmadım. Ben araziye de zorlandım. Ben evim, he, yani benim hiç ayrı evim olmadı. Yaylada da bir araya çıktım, köyde de bir araya çıktım. Hep erkek işi gördüm. Patosummuş, harmanımmış, samanımmış. Ben hep böyle çalıştım.
ha, seni bunlar mı zorladı?
De- dedem dedem Belçika'dayken kaç tane çocuğun vardı?
Ben küsmem yok. Dört.
Hürrü, Bingüzel, Sevim,
Evet.
Yok.
Nevide.
Nevide.
Evet.
Üç kız vardı ya. Üç.
Dört kız. Sevim de vardı. Sevim de parasını alırdı.
O zaman Hürrü, Bingüzel, Sevim, Nevde.
Oğlum, oğlum Hürri, Bingüzel, Nevide, Sevim.
Heh, tamam. Dört tane kızla beraber dedem yok. Sekiz sene Belçika'da. Sekiz senede kaç kere geldin dede Belçika'dan?
Evet.
Kaç kere geldin sekiz senede?
Üç sefer, dört sefer geldim.
Üç sefer, dört sefer geldi gitti.
Anneanne dedemin şimdi bir daha evlensen Belçika'ya gitmesine izin verir miydin?
Ben verirdim.
Anneanne geldi gördü Belçika'yı.
Gelse.
Ben ver, bak ben verirdim. Nasıl verirdim? Çünkü o zamanlar, bak Oğuz, o zamandan olan hiçbir, hiçbir gelir yoktu.
Gelir yok, para yok.
Ama ben bekliyordum ki geçsin, bizim de bir şeyimiz olsun yani. Onun için de dedem derdim git.
Ha bunu kırılan bir.
<laughs>
Ha, tamam mı oğlum?
Tamam anneannem.
Doğrusu bu. Ama çocuk parası bana gelirdi.
Ha, Belçika'dan çocuk parası mı geliyordu?
Evet, çocuk parası bana gelirdi.
Nişanlı kaldınız mı nişanlı?
Ben ben kaynatala, kaynatamla beraberdim. Vekaletnamı de kaynatama verdim. Kaynatam gider parayı alır gelirdi. Biz iki ev yiyirdik.
Nişanlı kaldınız mı peki?
Kaldım bir sene.
Bir sene nişanlı mı kaldınız?
Evet.
Bir sene çok değil mi Ardahan'a göre?
Yok.
Değil mi?
Bir sene evet.
Nişanlıyken görüştünüz mü?
Oo, her gün.
<laughs> Dur anneanneme sorayım. <laughs> Anneanne, nişanlıyken görüştünüz mü?
Görüşürdük da biz de beş kardeş bir aradaydık işte öyle dışarıda mişeride görüşürdük.
He, herkesin olduğu yerde.
Tabii.
Gizli gizli buluştun mu hiç anneannemle dede?
Gizli gizli buluşmadık, yok.
<laughs>
Yok oğlum yok.
Kaç tane çocuğun var anneanne?
Sekiz sene.
Çocuklarından memnun musun? Çocukların hayırlı evlat mı?
Memnunum, ben onlara kurban olayım. Ben hiç pişman değilim. Sekiz sene daha olsa gene pişman değilim.
Yani A, dede sen peki çocuklarından memnun.
Evet. Hepsi.
Senin kaç tane çocuğun var dede?
Benim de sekiz çocuğum var.
<laughs> Sen çocuklarından memnun musun?
Altı tane altın kızım var, altı.
Evet.
İki tane de
İki tane de oğlum var.
böcek.
İkisi de memur.
Memnun musun oğullarından?
Allah razı olsun. El attıkları taşa el atsalar altın kesilsin. Çok memnunum.
Peki torunlarından memnun musun dede?
Vallahi hepsinden memnunum.
Torunlarım, torunlarım, kız torunlarım, oğlan torunlarım, yirmi yedi tane torunum var.
Yok kaç tane?
yirmi yedi saydın mı?
Hepsinin ayrı ayrı yeri var bende.
Anneanne, sen torunlarından memnun musun?
Efendim. Memnunum oğlum. otuz iki tane deden yanlış söylüyor. Hepsine, <laughs> hepsinden memnunum oğlum.
Beşini ne yaptı?
Allah'ıma çok şükürler olsun.
Dedem de son beş yok.
He.
Son beş mi?
Bilmiyorum artık ya. Ya beni saymıyor ya da son beşi saymıyor. Anneanne buradan Şu anki torunlarına, daha sonra olacak torunlarına, torunlarının çocuklarına, geleceğe ne söylemek istersin?
Hı.
Pumpulu nasıl hatırlayalım?
Nasıl hatırlarsın yavrum? Zaten gördüğünüz gibi hatırlarsınız. Ama geriden gelecek torunlarıma da Allah fırsat versin. Babalı analı büyüsünler. Ne zaman ki kabristanın üstüne gelirseniz o sıra hatırlarım.
Sana dua etsinler değil mi?
Evet oğlum. Hepsi Kur'an okusun oğlum.
Dede.
Biz Kur'an'la gideceğiz.
Heh. Kur'an mı okusun?
Evet. Başımız ona bağlı.
Namaz kılsın.
Namaz kılsın, Kur'an okusun.
Kur'an okusun.
Namaz kılın ki oğlum o dünyada ögüze gelsin.
Sana da dua edelim değil mi anneannem? Sen de bize hayır duanı eksik etme, tamam mı?
Evet anne. Yapmam, hiçbir zaman yapmam. Dedem bilir ki. Cami açarım, adan alır, zeye çaktığı eder, ondan sabah namazından sonra yatarım.
Dedeciğim sen bize ne demek istiyorsun?
Vallahi ben Avrupa'da çok zorluk çektim. İlk gittiğimizde konuşma bilmiyoruz, Fransızca bilmiyoruz.
Onu baştan alacak.
Bize bir kişinin işini, on kişinin işini bir kişiye gösterirler.
Yavrular.
Ya, Belçikalılar. Ha, karşıya koysan yarın Türkiye'ye göndeririz ha, ona göre.
Tehdit mi ediyorlardı?
Sanki Türkiye'ye gittiğim zaman aç kalacağım. Bu zorlukları çok çektik biz orada.
Sen torunlarına ne demek istersin?
E, torunlarıma da zaten bu kamerayı izlerseler anlarlar durumunu. Onlar da biliyorlar. Oğullarım da o torunla kendi çocuklarına anlatırlar durumu.
Peki öğüt olarak ne vermek istersin? Ne yapsın?
Öğüt olarak akıllı olsunlar, <laughs> Müslüman olsunlar, kendi ekmeklerini kendiler kazansınlar. Onun bunun malında canında gözü olmasın.
Doğru olsunlar yavrum.
Evet, doğru olsun.
Eli ayağı doğru olsun. Doğrulukta kurban olduğum Allah ayırmasın.
Başka ne diyelim ki bilmiyorum yani. Sen sor, ben cevaplayayım.
Bu hayatta en çok yapmak isteyip de yapamadığın şey ne dedeciğim? Ne yapmak isterdin? İçinde ne kaldı?
Valla içimde yapamayacağım hiçbir şey kalmadı.
Sen zaten marangoz.
Her şeyde zevkimi aldım yani. Gezmeden, tozmadan, yemeden, içmeden, esnaflıktan, memuriyetten, siyasetten, her şeyle uğraştım.
Yani içinde bir şey kalmadı.
İçimde hiçbir şey kalmadı. Ancak günümü bekliyorum.
<laughs> Anneanneciğim senin içinde bir şey kaldı mı? Keşke şunu da yapsaydım dediğin bir şey var mı?
Ben var işte.
Ne?
Keşke ben okuyaydım.
Hmm.
Ben pişmanım. Çok pişmanım. Allah canımı alsın.
Bir tek o mu kaldı?
Ama ama Allah'ıma şükürler olsun kafayı çalıştırdım. Yeni yazıyı da eski yazıyı da.
Hepsini öğrendin.
Bülbül gibi okudum.
iki bin dört yılında benim günlüğüme yaz yazmıştın. Sevgili torunum Oğuz.
<laughs> Bana iki bin dörtte böyle yazmıştın.
Ben, siz orada neredesiniz kendiniz?
Aradan on altı yıl geçmiş.
Oy kurban olayım ben sana. Ben gene aynısını diyorum yavrum. Gene aynısını diyorum. Allah yolunu açık etsin. Allah büyük insanlardan etsin. Masa sandalye üstünde oturasın. Böyle o, o yanı bu yanı bir şey yok. Allah hakkından hayırlısını nasip etsin. Hayırlı iş, hayırlı eş
Amin amin.
Amin.
nasip etsin.
Dede anneanneme ne demek istersin? Genel.
Anne
Kaç yıllık evlisiniz?
elli dokuzda.
Bana bak yavrum. elli sekizde evlendik. elli sekizde.
altmış iki.
He,
altmış iki yıllık evlisiniz.
evet, evet.
Evet. Al, altmış iki yıldır bir yastığa baş koyuyoruz. Hiç ayrı yatmadık.
<laughs> Bir Belçika hariç galiba.
Hala bugüne kadar. Belçika hariç tabii. Gurbet hariç.
Gurbet hariç. Ee, dede anneanneme ne söylemek istersin? altmış iki yıllık evlisin.
Anneannem çok razıyım.
Anneannemden razı mısın?
Yemeklerini hiç kimseye değişmem.
Başka?
Başka ne diyeyim? Kendisini de çok seviyorum ama o beni pek o kadar sevmiyor yani.
Anneanne sen dedeme ne demek istersin?
O şaka yapıyor oğlum.
<laughs> Çok mu seviyorsun?
Daha sevgi bitmiş oğlum. Size verdik bu sevgiyi. <laughs>
Şimdi torunları seviyorlar.
He.
Razı olsun. Bunu ben çok güzel bir video yapacağım şimdi. Arkasına da müzikler koyacağım. Göleden de güzel videolar koyacağım.
He.
Size de Göle'ye gitmeden izleteceğim.
Resimler.
Bu gece yapacağım inşallah. Tamam mı?
İnşallah.
Bunu da şey, bütün aile fertlerine dağıtacağım.
Gölenin Dedişen köyünü çekeydin, camısını, türbesini, çeşmesini.
Hepsini koyacağım. İstediğin bir şarkı var mı dede, koymak istediğin bir şarkı var mı? Murat Çobanoğlu falan koyayım mı?
Yo yo dur dedenin şarkısı var. Neydi?
Hı?
İstediğin. Gitti, ola geçti benden miydi?
Baba sen
Senin bir şarkın vardı.
İşte Murat Çobanoğlu.
geçti benden geçti mi?
Ola geçti benden.
Geçti benden, geçti benden.
Torunların.
Torunlarım hep dede dedi, geçti benden, geçti benden.
Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Sağ ol senden.
Sen de Allah'a emanet ol yavrum. Çok sağ ol. Teşekkür ettim.
Teşekkür ederim.
Haydi öptüm sizi.
Ola değme benim bu sineme, geçti benden, geçti benden. Değme benim bu sineme, geçti benden, geçti benden. Eski günler yalan oldu, zalim felek geçti benden. Ola geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden. Ben merde köprüm oldum, zalim namert geçti benden.
Nasıl diyem sırrım ya da, nasıl diyem sırrım ya da, her gün yanıyorum o da. Torunlarım dedi dede, geçti benden, geçti benden. Ola torunlarım dedi dede, geçti benden, geçti benden. Ben merde körpüm olmuştum, zalim mert geçti benden.